Hiç düşündünüz mü, günün ne kadarını kapalı bir alanda geçiriyoruz? Bu farkında bile olmadan sağlığımızı ne kadar derinden etkiliyor olabilir, değil mi? İşte bugün tam da bu konuya dalıyoruz ve ofis pencerenizin nasıl bir ilaca dönüşebileceğini gösteren o şaşırtıcı araştırmaya bakıyoruz. %90. Evet, yanlış duymadınız. Hayatımızın tam %90'ı dört duvar arasında geçiyor. Düşünsenize, güneşten uzakta, doğadan kopuk, aslında ait olduğumuz yerden ne kadar uzağız. Peki, bu durum bizi çok önemli bir soruya getiriyor. Bütün bu kapalı alanlarda, yapay ışıklar altında yaşamak, vücudumuza, sağlığımıza ne yapıyor olabilir? Şimdi olayın temeline inelim. Bakın, vücudumuz binlerce, hatta yüz binlerce yıl boyunca tek bir şeye göre ayarlandı: güneşe. Güneşin doğuşu, batışı, bütün biyolojimiz bununla senkronize. Ama modern hayat ne yaptı? Geldi ve bu en temel bağlantıyı tık diye kesti. Artık bilim insanları buna resmen bir isim veriyor: Işık eksikliği. Ve endişeleri de büyük. Çünkü bu durum sadece uykumuzu kaçırmakla kalmıyor, çok daha derine iniyor. Vücudumuzun o hassas iç saatini ve hatta metabolizmamızı bile altüst ediyor olabilir. İşte tam da bu noktada bir grup araştırmacı gerçekten çok zekice bir deney tasarlamış. Sordukları soru hem çok basit hem de çok çarpıcıydı. Tip 2 diyabeti olan insanlar için sadece ama sadece bulundukları odanın ışığını değiştirsek metabolizmalarında ölçülebilir bir fark yaratabilir miyiz? Peki deneyi nasıl yapmışlar? Şöyle, tip 2 diyabeti olan 13 katılımcıyı almışlar. Bu kişiler 4,5 gün boyunca iki farklı ofis ortamında zaman geçiriyor. Ortamlardan biri bildiğimiz pencerelerden bolca doğal gün ışığı alan bir ofis, diğeri ise tamamen standart yapay ofis lambalarıyla aydınlatılan bir yer. Ve bakın, deneyin en can alıcı, en zekice kısmı da burası. Bu bir randomized çapraz çalışma. Yani ne demek bu? Aynı insanlar her iki ortamı da deniyor ve bu sırada yedikleri yemeklerden uyku saatlerine, yaptıkları aktivitelere kadar her şey ama her şey tıpatıp aynı. Değişen tek bir şey var: ışık. Peki, geldik en heyecanlı kısma. Sonuçlar ne oldu? Sıkı durun çünkü ortaya çıkan bulgular gerçekten de çok ama çok şaşırtıcı. Araştırmacılar tabii ki ilk olarak en önemli şeye bakmışlar, kan şekeri kontrolü. Zaten diyabet yönetiminde bu en kritik konu. Katılımcıların kollarına sürekli glukoz ölçüm cihazları takılmış ve kan şekerleri 24 saat boyunca izlenmiş.
Ve işte ilk çarpıcı sonuç geliyor. İki ortamdaki ortalama kan şekeri seviyelerine bakınca aslında pek bir fark yokmuş gibi görünüyor. Ama asıl olay detayda gizli. Gün ışığı alan ofisteyken insanlar kan şekerlerinin sağlıklı aralıkta kaldığı süreyi çok daha uzun yaşamışlar. Yani o tehlikeli iniş çıkışlar çok daha az olmuş. Bunu şöyle düşünebilirsiniz. Gün ışığı sadece kan şekerini düşürmekle kalmıyor, bir nevi bütün sistemi stabilize ediyor. O ani, sert dalgalanmaları önleyip çok daha dengeli, çok daha istikrarlı bir kan şekeri profili yaratıyor. Bu da kontrolün çok daha iyi olduğu anlamına geliyor. Ama durun, dahası var. Asıl bomba ikinci bulguda. Çünkü gün ışığı sadece kan şekerini dengelemekle kalmamış, vücudun yakıt kullanma şeklini resmen değiştirmiş. Bunun teknik bir adı var, solunum değişim oranı. Bu oran düştüğünde bu şu anlama geliyor: vücudunuz enerji için şeker yerine yağ yakmaya başlıyor. İşte gün ışığı ortamında olan da tam olarak buydu. Katılımcıların vücutları daha verimli birer yağ yakma makinesine dönüşmüştü. Ve son olarak belki de en temelde yatan etki. Vücudun ana saati sıfırlanmış. Nasıl mı? Gündüzleri bolca doğal güneşi alınca akşam olduğunda uyku hormonu dediğimiz melatonin tam olması gerektiği zamanda ve miktarda salgılanmaya başlamış. Yani gün ışığı vücudun o fabrika ayarlarına dönmesine yardımcı olmuş. Yani etki o kadar derindi ki olay sadece yüzeysel bir iyileşme değildi. Gün ışığı katılımcıların kas dokusundaki genlerin 24 saatlik ritmini bile değiştirmiş, metabolizmayı en temel seviyede ta hücrelerin içinde yeniden programlıyordu adeta. Peki tamam, bütün bu bilimsel detaylar harika ama bu bizim için, hepimiz için ne anlama geliyor? Buradan almamız gereken asıl mesaj ne? Mesaj çok net aslında. Doğal gün ışığı kan şekeri kontrolünü iyileştiriyor, metabolizmayı yağ yakacak şekilde değiştiriyor ve vücudun iç saatlerini sıfırlıyor. Yani elimizin altındaki en güçlü, en doğal ve tamamen ücretsiz metabolik sağlık araçlarından biri olabilir. Zaten çalışmayı yapan araştırmacıların kendileri de aynısını söylüyor. Bu bulguların tip 2 diyabet gibi milyonlarca insanı etkileyen durumların tedavisinde yepyeni bir destekleyici yöntem olabileceğini düşünüyorlar. Ve tüm bunlar bizi gerçekten düşünmeye iten o büyük soruyla baş başa bırakıyor. Eğer ışık, doğal gün ışığı bir tür ilaçsa, o zaman biz neden ofislerimizi, okullarımızı, evlerimizi tasarlarken bu ilacı dışarıda bırakıyoruz? Belki de artık binalarımızı nasıl aydınlattığımızı değil, doğanın onları nasıl aydınlatmasına izin verebileceğimizi düşünmenin zamanı gelmiştir.